Arkadaşlar merhaba. Bu videonun konusu stok kartı açma, ürün ağacı oluşturma. Bununla beraber ürünün üretilmesine ve planlanmasına yönelik olarak operasyon tanımlarını yapma, iş akışlarını oluşturma, operasyon tanımları yapılırken yarı mamullerin oluşması ya da oluşturulmaması nasıl oluyor? Bu konuları anlatacağız. Ee, birden çok video olacağını düşünüyorum ama kaç video, video olur şu an kestiremiyorum. Bir adet stok kartı açarak konuya başlayalım. Stok kart ve ürün ağacı tanımları formunu açtım. Yeni dedim. Program S T K sıfır sıfır bir diye bir kod getirdi. Bu kodu program şöyle de belirledi arkadaşlar. altmış nolu K O F ayarlar formuna gittiğim zaman F üç, bakın şurada şöyle tanımlamış. Denmiş ki programa S T K D araya nokta koy ve altı karakterli bir seri no oluşturmuş. Sistemimizde daha önceden oluşturulmuş herhangi bir stok kartı olmadığı için bir numarayı verdim. S T K'nın yanında başka seriler de takip etmesini istiyorsak programın şöyle yapabiliriz. A, B, C dedim. Enter'a bastım. A B C serisini devam ettirdi program. S T K derim. bir. Yani ben S T K serisini, A B C serisini ya da X Y Z serisini aynı anda yönetebilirim. Şunu yapacak program. S T K bir kaydettik, oluşturduk. Ondan sonra yeni dediğimizde sistemden okuyacak oradaki şey S T K, S T K iki diyecek. Ama ben A B C dersem A B C bire çevirecek. A B C biri kaydedip tekrar yeni dediğimde S T K'ya dönecek. Ama A B C yazarsam bu sefer A B C bir olduğu için A B C iki yazacak. Stok kodu bir iki diyor. İki tane kod tanımlayabiliyoruz programda. İkinci kod ne için gerekli? Bazı firmalar U S S'i sadece üretim tarafında kullanıyor. Daha önceden muhasebeye aldığı bir programdan e, geçmiş yıllara ait çok datam var diye vazgeçmek istemiyor. Bu durumda programa biz e, firmanın elindeki program her neyse, ürünlere ne kod verilmişse stok iki tarafına onu yazdırtıyoruz. S T K bir, o da S T K değil de diğer kod olsun. D G kod olsun.
Evet, stoğumuza bir ad vermemiz gerekiyor. Adı stok bir kısaca. İngilizce adı ne için gerekli? USIS birçok yerde İngilizce çıktı üretir. Mesela bir proforma fatura oluşturdunuz ve bu fatura yurt dışındaki bir müşteri için oluşturuldu. Proformayı İngilizce yazdır dediğiniz zaman buradaki e, ismi kullanır. Yani İngilizce adını kullanır. Buna da material one diyelim. Şu şekilde. Kapasite adına çok takılmayalım. Bunun şeyi nedir? Tipi nedir? Bu bir ham madde midir? Ürün müdür? Sarf malzemesi midir? Taslak mıdır? Nedir? Buna ürün diyelim. Ve kaydedelim. Kaydetmedi, birimi istedi. Birim adet. Birim dediğimiz bizim arkadaşlar e, bu ürünü iç bünyemizde kullanma birimi. Satın alma birimi nedir? Bu ürünün piyasadaki satış birimi. Yani tedarikçiden ben bunu talep ettiğimde bana gelen faturada genelde ne yazar? Şöyle örnekleyelim. Döküm parça kullanıyoruz. Bir pompa üreticisi olduğumuzu düşünelim ve kapağının, gövdesinin döküm olduğunu kabul edelim. Biz bu parçaları içeride adet olarak takip ederiz. Bize işte on tane adet, yüz tane adet lazım deriz. Fakat bunu satın almak istediğimiz zaman dökümcü bunu kilo olarak döker. yüz adet gönder desek bile o birinin işte beş kilo olduğunu varsayarsak beş yüz kilo dökerek gönderir. Böyle bir parça olduğunu kabul ederek satın alma biriminin kilogram olduğunu söyleyelim programa. Tal birimi, talep birimi. Bu nedir? Bu depodaki sorumlu kişinin malzemeyi tanıma birimi. Boy malzemelerde depodaki görevli kişi kilo olarak söyleyemez, çok zor. Metre olarak söyleyemez, oldukça zor. Onun için en kolay olan nedir? Boydur. Fakat burada da biz adet olarak söyleyeceğiz. Çünkü kapak parçayı depodaki sorumlu arkadaşımız adet olarak söyler. Kutu biriminin olmadığını varsayarak, yani kutulamanın yapılmadığını varsayarak ona da adet diyorum, kaydediyorum. Kat sayıları otomatik olarak bir bir yazdı program. Bizim şunu diyelim programa. Bunun bir adedi beş kilo eder. Evet, beş kilo olarak kaydettik. İkinci husus, şurada tip birimleri. Bunu program nereden alıyor? Gene altmış nolu forma gidiyorum. Yerelle, yani G N'ye yerli, export iç gibi de düşünebilirsiniz. Şurada Ürün tip tanımları var ve bunların ikonları var. Yani tip tanımları statik değil, dinamik. Kullanıcı firma tanımlar bunu. Tip tanımlarımızı oradan alıyor. Şu bilgilerin neler olduğunu söyleyelim. Kapasite no, özür dilerim, kalite plan no, standart no, talimat no, şartname no'su. Bu da seri grubu. O otomotiv sektöründeyseniz O E M no'su. Eğer bunun standart bir depoda tutulmasını, bir depoda tutulmasını istiyorsanız, yani başka depolara konmasını istiyorsanız deposunu söylüyorsunuz. Cins hatırlarsanız metal diye bir cins tanımlamıştık. Cinsi de bu şekilde kaydettik. Minimum ve maksimum stok seviyelerini söyleyelim. Minimum yüz adet. Birinci birimden söylüyoruz programa. yüz adet. Maksimum beş yüz adet. Kapasitesini geçtik. Üretim aj yapılırken iş emrinde beş tane bu stoktan üret diyemesin insanlar. En az şu kadar, en fazla şu kadar üretim yaptırılsın istiyorsanız minimum ve maksimum üretim miktarını programa söylüyoruz. Bunun minimum üretim pro-, e, miktarı iki yüz elli olsun. Maksimumda beş bin adet üretilebilsin. Bunu program üretime girdiği zaman bu ürün ve şa-, e, zorla minimum ve maksimum üretim miktarlarını kontrol ederek iş yap denmişse programa, onun da ayarı var. Üretim aşaması tarafında anlatıldı. Program bu rakamları arayacak iş emrinde. İhraç kayıtlı alış fiyatı. İhraç kayıtlı alış fiyatı şu. Siz bir bisküvi üreticisi olun ve bisküvi ihraç ediyor olun. Türkiye'de şekerin tonu diyelim bin dolar olsun. Yurt dışında şekerin tonu beş yüz dolar olsun. Devlet size şekeri beş yüz dolara satıyor. Fakat bu beş yüz dolara aldığınız şeker miktarından ne kadar bisküvi üretebiliyorsanız o kadar bisküviyi ihraç etmenizi istiyor. Ve bunu da belgelemenizi istiyor. Ürünlerin maliyetlerini program birkaç açıdan hesaplayabiliyor. İhraç kayıtlı maliyet hesabı yapmak istediğiniz zaman buradaki değere bakıyor program. Buraya yirmi beş diye yazalım. yirmi beş T L olsun. İhraç kayıtlı satış fiyatı, bu da elli olsun. yüzde yüz kar ediyor, ediyor olalım. Bu da bizim normal şeyimiz. yetmiş beş lira olsun maliyeti.
Satışımız da yüz lira olsun. Evet. Ağırlığı, firesi ve randımanı. Fire şu demek, ben bu ürünü üretirken yüzde beş fire veririm. Yani standart olarak bunu veriyorum diyorum. yüz liraya mal ediyorsanız firesiz bir ürünü yüzde beş dediğiniz zaman bu ürünün maliyetini program size yüz beş lira olarak e, söyleyecek, sonuçlandıracak. Bu ürünle alakalı ortalama ödeme vadesi, ortalama temin süresi, K D V'si, e, gıda ile ilgili bir şeyse minimum maksimum sıcaklık değerleri olacak. Şu anki bakiye değeri boş. Bunu program hesaplayarak getirir. Buraya herhangi bir şey yazamıyoruz. Sağ tarafta şurada bu ürünle ilgili aramalarda, gruplamalarda kullanılmak üzere beş tane özel kod verebiliyoruz. Bu beş özel kodu herhangi bir değer yazabilirsiniz. Açıklamada ürünle ilgili bir açıklama yapıyoruz. Grubuna metal olarak şuradan çekti. Biz bir şey söylemediğimiz için başka bir şey de yazılabilir. Grubu çelik diye değiştirelim. Ürünün özelliği T R, özelliği İngilizce. Bu ürüne ait özellikler, şu iki kolona yazacağım özellikler, e, tekliflere, proformalara, siparişlere e, buradan çeker program. Bu ürün mesela nasıl bir özelliği var? Müşterinin e, şart koştuğu bir özellik olabilir ya da sizin ürüne verdiğiniz temel bir özellik olabilir, müşteriye lanse etmek istediğiniz. Onu buraya yazıyoruz. Stok resmini Altınoğlu stok resim ekleme videosundan e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Burada bunu atlıyorum. Evet arkadaşlar, on dakikalık bir video oldu. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kolay gelsin.